Arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Bugün Amenerrasulü e, ayet-i kerimelerini, Bakara Suresinin iki yüz seksen beş ve iki yüz seksen altıncı ayetlerini sizlere Türkçesinden yine ezberlemek isteyen ya da Türkçesinden ezberleyip hatasını düzeltmek isteyen arkadaşlar için bir video hazırlayacağız. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Rasulü. Bu kelimede başta A diye kalın okumayalım. A, E, A arası ince bir sesle. Amener Rasulü. Ra kalın, su ince. Rasulü. Rasu yapmayınız. Rasulü. Bima uzattık. Unzile. Nunu gizleyerek okuduk. Unzile. Buradaki keskin peltek olmasın. Unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Mü derken çarptırıyoruz. Müminun. Sondaki nun ince olsun. Yani nun şeklinde kalın okumayalım. Devam ediyorum. Kullun, kullun. Bu arada maddeler halinde yazdım. Bu ayet sırası değildir. Bakara suresinin son iki ayetidir bu. Ama ezberlemesi kolay olsun diye cümleleri madde halinde yazdım. Bunu belirteyim. Kullun amene. Amene yapmayınız. A ince bir sesle. Amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulih. Yine ru kalın, su ince. Rusuli. Üçüncü madde. La nüferriku. Nüferri ince. Ferriku kalın sonu. Beyne ehadim. Eha. Boğazdan gelsin. Ehadim tutuyoruz. Dimmi rusuli. Ru kalın, su ince. Yine aynı uyuma dikkat. Ve kalu, la harfi G ile okuyalım. Ve kalu semi'na. Ayn harfi cezimli olduğu için e, bu şekilde yazmayı arzu ettim. Semi'na ve ata'na. Yine da ve ayn harfine dikkat. Ata'na. Guf derken gayn harfi kalın bir harftir. F incedir. Şu kıvamda okuyunuz. Gufraneke Rabbena ve ileykel mesir. Bu kelimede şuradaki S harfi sat harfini karşılar. Kalın okuyunuz ve i'dan i'ye mesir. Sonda ra'yı da ince bırakalım. Sir. Devam ediyoruz. La yükellifullahu fulla ü'den la'ya inceden kalana. Fullahu nefsen illa vüs'aha ayn harfi.
Leha ma kesebet çarptırın. Ve aleyha mektesebet, yine T'ye vurgu. Rabbena la tuâkhizna. Şu kelimeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Tu'a, tu'a, hi boğazdan ve z peltek. Hizne, hizne, innesine tutalım burada. Ev, eh, yine boğazdan eh hırıltılı. Da, ne, da derken çarptırın. Ses nefes kesilsin. Da, ne, ev, eh, da, ne. Rabbena ve la tahmil, boğazdan gelsin. Tahmil aleyna, ayn harfi. Aleyna, na yapmayın. Na isran, sat harfidir kalın. İs, bu sese dikkat. İsran, neyi ihvalı okuyalım. Kema, kema olmasın. Kema hameltehu, ha boğazdan. Hameltehu alellezine, ayn ve z peltek. Alellezine min, ihvalı bir ses. Kablina, ga b'ye çarpıyor. Kablina, kablina. Devam ediyoruz. Rabbena ve la tuhammilna. Tuham, ha boğazdan mimleri tutuyoruz. Tuhammilna ma la da. Üç tane birer elif uzatarak eşit olsun. Ma la taqate lena bih. Ve ayn harfi. Ve'fu anna. Ve'fu yapmayın. Fü incedir. Ve'fu anna. Tuttuk çektik. Vel boğazın kökünden e, dil kökü kalksın. Boğazın en üst tarafından. Vel gayn harfi. Vel fir ince ra. Fir lene verhamne ha boğazdan. Ente ihvalı bir sesle. Ente mevlana fen, yine ihva. Fensurna, su kalın, ra kalın. Surna alel boğazdan alel kavmil ga sesiyle kafirin.
Şeklinde bitiriyoruz. Şu Rabbena ve la tahmil aleyna, şu cümle ayet-i kerimedeki uzundur. Nefes yetmez genelde. Burada gelip Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamelteh diye durup isran kema hameltehu alellezine diye geriden alıp okuyabilirsiniz değerli kardeşlerim. Baştan sona okuyup videomuzu sonlandırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mü'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriqu beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke Rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhidna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere.